Mahalleden kanıt niteliğinde bir şey çıkmadı ama önemli gözlemlerimiz oldu.
E, adli tıp raporlarıyla gözlemleri birleştirince ortaya bir tez çıkıyor.
Ee, birkaç kişiyle görüştük. Daha çok esnaf ve kadınlarla.
Daha önceki iki olay yerinde...
Ee, yeter yahu. Kafamızı bir oraya döndürüyoruz, bir buraya döndürüyoruz. Ne yapıyorsunuz hanımlar ya? Biriniz anlatın.
Buyurun.
Daha önceki iki olay yerinde hiçbir ipucu bırakmayan katilimiz bu olay yerinde atkısını düşürmüş. Bunu fark etmeyecek kadar dikkatsiz olduğunu düşünmüyorum. Ya bir ipucu bırakmış ya da bir mesaj.
Belki de işlediği cinayete dair bir şey göstermeye çalışıyordu. Pardon amirim.
Takım taraftarlarından ve oyuncularından birkaç kişiyle görüştüm. Geçen sene bayağı başarılılarmış. En başarılı oyuncularından biri bir anda mahalleyi terk etmiş. Terk etme sebebi de annesinin intiharı. Şüphelimiz Ateş Uygun.
Maktullerin katillerini tanıdığını düşünüyoruz. E tabii herkes bu çocuğu da tanıyordu.
Ha, iyi de bu çocuğa ne oldu ki bütün mahalleliye bir anda düşman oldu?
Hemen onu da anlatayım. Mahalleler küçük topluluklardır. Toplulukların birey haricinde genel bir psikolojileri vardır. Mahalle baskısı denen şey aslında bu psikolojidir. Genelde mahalleden dışarı çıkmayan, daha kapalı devre yaşayan insanlar oluşturur bu baskıyı. Feodal zihniyetin körelttiği erkek egemen toplumlarda sıklıkla görülür. Bazen kadınların hayatını çekilmez bir hale sokabilir bu durum. Özellikle de yalnız başına çocuk büyüten dul bir kadınsanız.
Biliyoruz onu, evet. Mahalle baskısı.
İntihar konusunda doğru söylüyorlar. Kadınla ilgili birkaç haber buldum.
İntihara sebep olan olaylar zinciri en büyük ipucumuz.
Kadın tecavüz kurbanıymış.
Peki mahallelinin bu olaya tepkisi ne olmuş?
Mahalleli kadına sahip çıkacağına kadını mahalleden göndermeye çalışmışlar. Sanki tecavüz kurbanı olmak kadının suçuymuş gibi.
Pardon, bölüyorum ama kadının intiharından sonra Ateş'in hayatta dağılmış.
Mahallenin bu olaydaki rolü çok büyük. Berber aynı zamanda ev sahibiymiş. Bu olaydan sonra evden çıkartmış. Bakkal ekmek bile vermemiş. Veresiyeyi kesmiş.
Kahveciye ne olmuş peki?
Kahveci mahalleyi kadına karşı dolduran elebaşıymış. Mahalleyi temizlediklerini zannederken vicdanlarını kirlettiklerini fark etmemişler bile. O kadının intiharı aslında mahalle baskısı cinayetiydi.
Ne?
Nasıl insanlar bunlar böyle? Yazık kadına.
Kendilerinden başka herkesi namussuz zanneden insanlar. Tecavüz olayında da kadının suçlu olduğuna inandırmışlar kendilerini.
Korkunç.
Aynı zamanda gerçek.
Suçlumuz Ateş olamaz.
Neden?
Çünkü üç aydır hapisteymiş.
Kardeşi, kardeşi nerede? Onun hakkında bir bilgi var mı?
Bakıyorum hemen.
Katilin listesinde başka insanlar da olabileceğini düşünüyorum. O yüzden bu gece mahalledeki ekip sayısını arttırmak lazım.
Bizim sivil ekipleri hemen mahalleye gönderin. Gerekirse birkaç da esnaf yerleştirin.
Elimden ne gelirse yapmaya hazırım. Yani bu kadar yaklaşmışken bir cinayetin daha olmasına izin veremem.
Amirim biz de gideriz.
Evet evet.
Olur olur. Gidin.
Şu mahalleye bir yolum düştü de. Birkaç kişiyle konuştum. Bu Uygun ailesini bir araştırın.
Biz o meseleyi hallettik Şahin Bey. Çözdük olayı. Ee, siz ne yaptınız? Bana gösterdiğiniz o fotoğraftaki yerde misiniz? Balık mı tutuyorsunuz?
Aynen aynen. Büyük bir balık yakaladım.
Hmm. Akşama balık var desenize.
Ya bu akşam değil. Yarın akşam yiyeceğim onu.
Anladım.
İyi madem çözdünüz o zaman bana ihtiyacınız yok. Kapatıyorum ben.
Ee, sizin bana söyleyecek başka bir şeyiniz yok mu?
Ne gibi?
Dün gece sorduğum ve cevabını alamadığım Selim meselesiyle alakalı. Birbirimize söz vermiştik ya.
Konuşmuştuk, konuşmuştuk. Konuşmak söz vermek olmuyor.
Selim nerede?
Hastanede. Baygın hala.
Kendine geldiğinde bana haber verir misiniz? Size güvenebilir miyim?
Başka şansın var mı?
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.